Merhaba arkadaşlar. Günün sorusuyla birlikteyiz. Sorumuz çok güzel bir soru. Soruya bir göz atalım. AD ile BC paraleldir. AD ile BC paraleldir. Şekilde verilenlere göre alan ABCD kaçtır? Bize neyi istemiş? A, B, C, D yamuğunun alanı istiyor. Öncelikle AD ile BC paralel olduğu için şurası dikse, şurası dikse şuradaki açının da dik olması lazım. Çünkü burada U kuralı var. U kuralına göre şu açıyla şu açının toplamı 180'dir. O yüzden burası 90 olduğu için şu açı 90 derecedir. Yamuklarda köşegenler dik kesişmek zorunda mı? Hayır. Yamuklarda köşegenler dik kesişmek zorunda değil. Eğer ki dik yamukta bakın ABC'de dik yamuk, köşegenler de dik kesişmiş. Dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa yamuğun yüksekliğinin karesi, yani şuradaki sayının karesi 12'nin karesi eşit olacak alt tabanla üst tabanın çarpımı. Alt tabanımız belli. Alt taban kaç? 18. Üst tabanı bilmiyoruz. Buraya ne diyelim? M diyelim. Hani burayı bilmiyorum ya. Yüksekliğin karesi eşit olacak alt tabanla üst tabanın çarpımına. Alt tabanla üst tabanı çarparsam yüksekliğin karesini bulurum. 12'nin karesi 144. 144 eşittir 18 çarpı M olur. 144 sayısını 18'e bölerseniz kaç çıkar? 144'ü 18'e bölsek tabii ki 8 çıkar. O zaman M uzunluğu 8'dir. Şuradaki üst taban kaç çıktı? 8 çıktı. Peki yamuğun alanı nasıl bulurum? Yamuğun alanı. Yamuklarda alan bulunurken orta tabanla yüksekliği çarpıyorsunuz. Orta tabanla kimi çarpacağım? Yüksekliği. Yükseklik kaç? 12. Yükseklik 12. Orta taban kaç? Orta tabanı bulurken alt tabanla üst tabanı topluyoruz, 2'ye bölüyoruz. Alt taban kaç? 18. Üst taban kaç? 8. Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölse neyi bulursun? Orta taban. Orta tabanı yükseklikle çarparsam neyi bulurum? Alanı bulurum. 18 8 daha 26. 26'nın yarısı 13. 13 çarpı 12 bize neyi verir? Yamuğun alanı verir. Peki 13 sayısını 12 ile çarparsam kaç olur biliyor musunuz? 156 olur. 156 varmışlarda cevabımız C şıkkı olur. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.